Şimdi böyle bir soru vermiş. Bizden şu ifadenin sonucunu istiyor. Öncelikle gelelim. Ne yapalım? X eksi ikiyi u'ya eşit diyelim. Ne oldu? Dx du oldu. Sonra ben yeni sınırlarımı belirlemek için geldim. Burada dört yazdım. Üst sınırım iki, alt sınırım eksi dört dedim. Peki e, bunu yazdık. Sonra ne diyoruz? iki x artı dört. Diğer sınırım ne? ikiye bir. Neden? Çünkü bu şekilde olması gerekiyor. Burada da gx. Sonra ben bakıyorum bu mutlak değer ve buranın içini sıfır yapan değer eksi iki. O yüzden geliyorum. Yeni değerimi şu şekilde yazıyorum. Eksi ikiye eksi dört. Eksi de çarpıyorum bunu. Sonra tekrardan alt sınırım eksi iki. Üst sınırım ne yapıyorum? bir yapıyorum. Bu neydi? Bunu bu şekilde yazıyorum. Sonra geliyorum. Bunu aynen bu şekilde yazıyorum. Gx'e bir şey yapmıyoruz. Ondan sonracığıma e, ne yapalım? Bunu e, yerlerine koyup yazalım. Önce bu kısmı bulacağız, tamam mı? Şimdi bunun integralini alıyorum. Eksi ikiye eksi dört, eksi x kare böldüğüm için ikiye iki gitti. Eksi dört x. Bunun integralini alıyorum. bir eksi iki aralığında x kare artı dört x. Bu böyle kalsın arkadaşlar. Sonra gidiyorum burada yerine yazıyorum. Ne geliyor buradan? Eksi iki yazıyorum önce. Eksi iki ne oldu? Eksi dört, eksi sekiz. Buradan çıkarıyorum. Neyi? Eksi dört yazdım. dört kere dört eksi on altı. dört kere dört artı on altı. O yüzden gitti. Burası ne oldu? Eksi dört. Artı diyorum. Burada gidiyorum. Bir, e, öncelikle bir yazıyorum. bir artı dört, beş, eksi iki kere iki, dört, eksi dört kere iki, sekiz. Buradan eksi dört geldi. Burası doğal olarak dokuz geldi. Burası artı dört bu arada. Ve ne oldu? Burada ikiye bir aralığındaki gx'imizi neydi bu? on yediye eşitti. dokuz, dört, on üç diğer tarafa giderse biz bu noktayı ne bulduk? dört bulduk. Şimdi bir bunlar kalsın şöyle.
Hmm, nasıl sığdırsam diye bakıyorum şu an. Şimdi şunu yazdım. Burası bu şekilde kalsın. Sonra ben geliyorum şuraya. Rengimi değiştiriyorum hemen. beşe üç demiş. Şimdi ben yine buraya da geliyorum. X eksi bir bölü ikiye du diyorum. Ne oldu? Dx eşittir iki du. Değil mi? Biraz küçülttük. Dx eşittir iki du. Geldim. Ee, yeni sınırlarımı belirlemek için beş yazdım. beş eksi birden dört, dört bölü ikiden e, iki. üç yazdım. üç eksi bir, iki, iki bölü ikiden bir. Sonra ne yapıyorum? Buraya diyorum ki G, U, iki, D, U. Sonra ben ikiyi bu tarafa alırsam ne yapıyorum bu sefer? Zaten U dediğimiz için buraya direkt ne yapıyoruz arkadaşlar? G, U çarpı D U diyorum. Sonra şimdi gelelim yazalım artık. ikiye bir aralığında iki çarpım burada kalsın. G iki eksi G bir. Değil mi? Peki bunlar nasıl oluyordu? Kare bölü iki kare bölü iki. Peki ben bunu buradan açılımını yaparsam arkadaşlar şu demek değil mi bu? G kare iki bölü iki eksi G kare bir G içinde bölü iki. Neydi bu? dörttü. E burası dört. E burada iki var. Ne oldu? Cevap sekiz. Çok güzel soru.